O edebin kıymetini anlatmak için şatahatvari söylenmiş bir söz. Edebin kıymetini, ahlakın kıymetini göstermek için, idrak edilmesi için söylenmiş bir söz. Ee, Geylani Hazretleri öyle binlerce dervişi feda etme noktasında olmaz değildir. Bir kimsenin bir Allah demesi belki de binlerce edepten daha kıymetlidir. Çünkü Allah'ı zikir en büyük iştir. Allah'ı zikir en büyük iş ise o zaman önemli olan o kimsenin Allah'ı zikretmesidir. Allah'ı zikrederse onda edep de oturur. Allah'ı zikrederse onda ahlak da oturur. Allah'ı zikrederse onda her şey yavaş yavaş oturur. O yüzden evet, edebin ehemmiyetini, edebin üstünlüğünü, güzelliğini e, anlatabilmek için söylenmiş şatahatvari bir söz olarak kabul ediyorum. Eğer edep sünnet-i seniye ise eyvallah. Bunu kimsenin söyleyecek bir lafı yok ama bir sünneti terk etti diye de binlerce dervişi yine feda edemeyiz. Veya bir farzı terk etti diye yine binlerce dervişi feda edemeyiz. Yok. Bu böyle, yani böyle algılanırsa zaten işin içinden çıkamayız. Yok. Hele bu zamanda şeytanın herkes yutmak için hazır beklediği bir zamanda ve yuttuğunda buraya millet zikrullah'a gelirken kolay gelmiyor. Bir tane değil binlerce şeytan taşı arkasından çekiyor herkesin. O bütün kardeşler o binlerce şeytanın kancasından kurtulup o binlerce şeytanın kancasından yırtıla yırtıla gelip buraya gelecek. Biz de işte yok boynunu bükmedin sen, yok üç adım yapmadın, yok burada yanındakinden konuştun, yok burada yanındakine güldün, yok sen şunu şöyle yaptın, yok sen bunu böyle yaptın deyip de onları feda edemeyiz. Yok. Ben yapamam. Allah'ı zikredenler hep üstündür. Faziletçe kim daha namaz kılanların içinde faziletçe üstün olanlar kim ya Resulallah? Allah'ı zikredenler. Oruç tutanların içinde faziletçe hangisi daha yüksek ya Resulallah? Allah'ı zikredenler. Zekat verenler, hacca gidenler, cihad edenler hepsini de söylüyor. Bütün ana ibadetleri hepsinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki Allah'ı zikredenler daha üstündür.
Herkes namaz kılabilir, Allah'ı zikreden daha üstündür ama. Herkes oruç tutuyordur, Allah'ı zikreden daha üstündür. Herkes zekat veriyordur, Allah'ı zikreden daha üstündür. Herkes cihada gidebilir, Allah'ı zikreden ondan daha üstündür. O yüzden zikir üstündür. Bir kimsenin Allah'ı zikretmesi en büyük ibadettir. E, en büyük ibadete gelmiş o kimse buraya. Biz ona kalkacağız ki sen bu edebi terk ettin, burayı terk et git. Böyle anlaşılırsa bu olur o zaman, Allah muhafaza eylesin. O zaman ben de dahil hiç kimse kalmayacak burada. Ben öyle görüyorum. Yani ben kalırım diyen varsa söylesin. Ha, diyelim ki o ay bu arkadaş çok edepliymiş, biz bu kalırmış diyelim. Onu şeyh kabul edelim, gidelim elini öpelim. Sıkıntı değil. Yani o çünkü tekrar söyleyelim, meseleyi toparlayalım dağıtmadan. Edebin ehemmiyetini göstermek için söylenmiş olan bir söz. Ben öyle algılıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir başkası feda edebilir, bir şey demem. Ben edemem.